Yıldız Sohbetler'den herkese merhaba. Bugün çok değerli bir sanatçı konuğum var. Karikatürist, senarist, oyuncu, yönetmen sevgili Hasan Kaçan stüdyomuzda. Hoş geldiniz efendim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ünvanlar biraz fazla kaçtı. Ağırlık yapar, belimizi büker bunlar. Sadece mizahçı dersek işin içerisine hepsi girer onların.
Sadece mizahçı diyoruz o zaman ama efendim yok, hepsinin e, hakkını o kadar güzel verdiğiniz için ben yine hepsini söylemek istiyorum ama mizahçıyı bunlara ekliyorum.
Eyvallah.
Ek olarak mizahçı diyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Peki, çok şahane bir platform kurduğunuz bir projeniz var, Cuk.
Teşekkür ederim.
Ee, çok kaliteli bir mizah, özlediğimiz bir kaliteli mizah aslında. Biraz bu projeden bahsedebilir miyiz?
Eyvallah.
Nasıl ortaya çıktı?
Şimdi sosyal medyada son dönemlerde baktığımızda e, ne diyorlar ona? Bir e, ofansif mizah mı diyorlar?
Hı hı, ofansif mizah.
Bir ofansif mizah dedikleri saldırgan e, ama bu saldırganlığı e, güzelleyen bir şey çıktı. Bir akım çıktı. Bu, bu e, çok doğru bir şey değil, yaklaşım değil. Mizah da böyle bir şey değil. Yani mizah kıran, döken, saldıran e, ve aşağılayan hiçbir şey değil.
Aşağılayan bir şey değil.
Tam tersine e, mesela biz mizahçılıkta evet çizgi okuluna gittim. Yani e, çizgi için e, o zamanlar adı Güzel Sanatlar Akademisi'ydi. Liseden sonra Güzel Sanatlar Akademisi'nde elbette e, tekniğini, çizgi tekniğini aldık ama bir de bu işin ahlakı var. Hani şimdi etik e, deniyor. Yapılan işin bir etiği var. Bu nedir? Bunu da ancak e, şimdi yok ama o dönemde ustalardan öğrenebiliyordunuz. Bizim ustamız da Oğuz Aral'dı. Türkiye'nin en çok satan mizah e, dergisi. Milyona varan bir şeyi var. Gazetelerden daha çok satılıyordu. Yani acayip bir şeydir. Gırgır dergisinin e, başındaki büyük usta Oğuz Aral. Onun bize çiz- çizerlere e, verdiği öğüt ve yazılı olmayan anayasa şöyleydi. Eğer çizersen, yazarsan ve bir mizahçıysan, yani artık bunu meslek edinmişsen ve bu yaptığın şeyleri çok insanla belli platformlarda paylaşıyorsan, yani televizyon olur, e, basılı, yayılı bir efendim, dergi ya da gazete, her neyse, çok insanla e, bunları paylaşıyorsan öncelikle karşına çıkacak olan bir şey vardır. Yasalar. Her ne kadar sanatçı özgür olmalı denilse de Her sanatçının karşısında o sanatı paylaştığında, kendi kendine çizdiğinde, yazdığında demiyorum. Çünkü orada sonsuz bir özgürlük sahibisin. Ama çok insanla paylaşmaya kalktığında önce karşına yasalar çıkıyor. Sonra arkasından işte o etik değerler, yani toplumu toplum yapan bir takım e, hassas, ince dengeler var. O yüzden Oğuz Aral bize derdi ki bir, eğer karikatür çiziyorsan öncelikle insanlarla alay edemezsin. Mizah konusu olur. Eleştirebilirsin mizahla. Ama mizahta alay yoktur. İnsanların hassasiyetleriyle ve kutsallarıyla ilgili asla hiçbir şey yazılamaz ve çizilemez. O da ikinci kuralı. Üçüncü kuralı, engelli insanlarla ilgili alay eden karikatürler çizemezsiniz. Engelli insanların engelini daha çok duyurmak ama e, onları e, aşağılamak değil, hallerini insanlara aktarabilmek ve bu insanlara kaba yaklaşanları e, ancak eleştirerek mizahınızı üretebilirsiniz. Ve bunun gibi e, çok e, dediğim gibi e, ince toplumun hassasiyetlerini ve dengelerini gözeterek ancak mizah yapabilirsiniz. Ha, kendi kendine evinde yaptın az önce söylediğim gibi kimseyi ilgilendirmez ama bir dergide, hele de yüz binler, milyonlar satan bir dergide çalışıyorsan bunlara uymak zorundasın.
Özgürsün.
Uymuyor musun? Güle güle kardeşim. Yani Oğuz abinin şeyi de buydu. Uymuyor musun? Sana e, şey gelmiyor mu bu? Cazip gelmiyor mu? Güle güle kardeşim. Kendine bir başka mecra ara. Ara ama bulabil- bulabileceğinden çok da şüpheliyim. Dolayısıyla e, böyle bir şey, e, ne derler? Böyle bir durum. E, soruyu tabii bu arada,
Siz böyle bu fikirle yola çıktınız aslında, hani kaliteli bir mizah olsun, etik değerlere e, uyan bir mizah olsun diye yola çıktınız.
e, evet, Cuk'ta
Cuk'ta. E, ama benim dikkatimi çeken bazı böyle e, sansürlenen e, çizimler oldu. Nedir o çizimler? Sizden dinlemek istiyorum.
son dönemde e, tabii ki e, bir sürü insanımız gibi, insanımız demeyelim, dünyanın dört bir tarafındaki e, insanlar gibi Gazze'de, Filistin'de Yaşatılan soykırıma karşı biz de çizgimizle karşı durmak istedik. Yazdık, çizdik, yazdığımız çizdiğimiz ama e, sosyal medyanın sansürlediği, görünmez kıldığı ya da flulaştırdığı o e, çizimler aslında Gazze ile alakalı ya da orada e, mazlumlara yaşatılan e, zulümle ve oradaki soykırımı e, dile getiren çizgilerdi. E, belli bir zaman belki bunları gösterdiler ama son dönemde üstünü kapatıyor sosyal medya ve göstermiyor. Bu da tabii ki sosyal medyanın ve sosyal medyayı e, oluşturan, yani etkileşimini oluşturan algoritmaların kimlerin elinde olduğunu gösteriyor. Bu yüzden de e, bu soruyu şu cümleyle e, şey cevaplamış olayım. Next gibi e, bizim yerli platformlara e, muhakkak ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Bazı denemeler oldu. Next'ten de önce denemeler oldu. E, sabretmek gerekiyor. E, bir şey dokur gibi, bir halı dokur gibi ilmek ilmek e, oya gibi işlemek gerekiyor. İlk ilmekte, ikinci ilmekte, üçüncü ilmekte e, ya burada hazır yapılmış halı var. Sen daha bunu dokuyacaksın da oho dememek lazım. E, bu sebeple de e, özellikle bu konularda nasıl ki savunma sanayinde yıllarca beklemişsek, e, kültür ve sanatta ve özellikle son dönemde iletişimde ve siber vatan e, kavramını da eğer e, şey yapacak olursak, e, ne derler, dikkate alacak olursak burada büyük bir sabır gerekiyor. O sabır aynı zamanda ciddi bir ekonomiyi de e, şey yapıyor, gerektiriyor. Bunları göze alması gerekir. Özellikle bizim durumumuzdaki hassasiyeti olan e, milletlerin.
Hı hı.
Cuk'u bu sebeple e, yaptık. Aynı az önce sizin söylediğiniz gibi.
İsmi neden Cuk?
Türkçemizde bir şey vardır. E, hafif argo değildir ama artık deyim olmuştur o. E, güzel bir söz söylediğinizde ya da etkili bir şey söylediğinizde ha cuk oturdu derler.
Hı hı.
E, biz de yaptığımız iş temiz olsun, güzel olsun, insanlara saldırmasın, hakaret etmesin ama öyle bir cuk otursun ki muhatabımız, yani ağır şekilde eleştirdiğimiz muhatabımız bile Bize karşı e, kızsa bile, çizilmiş olan şeye öfke duysa bile içinden vay keratalar be ne yapmışlar desin.
Ya çok güzel. Peki sizin ilk Oğuz Aral'la tanışmanız, ona bir çiziminizi yolluyorsunuz.
Evet.
Ve çok küçük yaşlardasınız.
Hı hı.
Sonra mı e, bu karikatür dünyasında sizin e, serüveniniz başlıyor? Onu nasıl anlatırsınız bize? O dönemki tepkiler nasıldı? Yani o, zaman, o dönem bir meslek miydi? Aileniz nasıl tepki verdi örneğin?
yetmişlerin e, ortası diyelim, demeyelim değil, yetmişleri biraz geçtik. yetmiş üç yetmiş dört ufacık çocuğum. E, bunları bazen dile getiriyorum. E işte hükümetin yağcısısın sen, efendime söyleyeyim, böyle şey mi olur, o zamanın Türkiye'si böyle değildi falan filan diye. Ee, Mazhar Alanson bir ara bir e, sohbetinde, bir e, röportajında ya bizim dönemimizde gitar yoktu dedi. Biz gitar bulamıyorduk. Yurt dışında yaşayan bir e, ahbabımız ya da bir şeyimiz olursa e, ondan rica ediyorduk da belki bir gitarımız oluyordu. Yoksa yoktu Türkiye'de öyle bir şey. Aynı şekilde bahsettiğiniz dönemlerde ben yazıp çizmeye heves ettim. Bir sürü genç de yazıp çizmeye heves etmiştir ama kağıt yoktu. Şimdi çocuklarımız bir şey çizmek istediğinde e, herhangi bir e, bu büyük marketlerden birine gidip bir paket A dördü rahatlıkla alabiliyoruz değil mi?
Tabii ki.
Bak kocaman içinde e, belki iki yüz üç yüz sayfam var, nedir yani? Ve çocuklarımız çizip çizip buruşturup atıyor, çizip çizip buruşturup atıyor. Kağıt yoktu. Ee, ancak ve ancak fıkara bir e, toplum, e, çok e, tabii ki bizim zamanımıza o kadar e, yakın değil ama e, savaştan çıkmış bir milletten bahsediyoruz.
Nereye çiziyordunuz?
Ya da e, milleti fıkara bırakmışlar, belli bir kesim e, o işin kaymağını yiyor ki öyledir. Efendime söyleyeyim. Bizim kağıdımız yoktu. Peki ne vardı? Mektebe gidiyorsun, okula gidiyorsun, sarı sayfalı matematik defteri ve normal çizgili e, bir okul defteri, bir de kareli defter. Üç tane defterin var. Bir yıl boyunca bu üç defterle idare edeceksin. Bunların içerisine herhangi bir şey çizebilirsen ya da çizmeye cüret edersen e, efendim hafifçe senin kulağından okşarlar. Gel bakalım ne yapıyorsun derler. Bunu ailen de söyler, annen baban da söyler, öğretmenin de söyler. Bu azarı işitirsin. Çünkü O defterlerin, yani bir yıl içerisinde kullanmak zorunda olduğun defterlerin her bir santimetre karesi çok çok önemlidir. Çünkü aile ancak onu alabilir. Aileler ancak onu alabiliyordu. Ee, öyle olunca ben çizdiler, e, şeylerimi, çizgilerimi, rahmetli babam erkek berberi olduğu için tıraş köpüklerini sildiği, e, karşı tarafımızda bir e, gazoz fabrikasının şişelerin üzerine yapıştırdığı etiketlerin bozuk olanları, yani bazı etiketler, renkler kayıyor, onlar bir işe yaramıyor. O zaman onu mahalle berberine veriyor, ee, o da onu tıraş köpüğü silmek için kullanıyor. Arkası boş olduğu için ben onlara çiziyordum. Oğuz Aral'a götürdüğümde çok şaşırdı. E çünkü yani bu kağıt değil, ne bunlar dedi. Ben dedim köpük kağıdına mecburen çizdim. Ee, yani ortaokul ikideyken ilk karikatürümü götürdüm. O zaman git mektebini oku dedi bana, kızdı. Ha, onun yanına nasıl gittiğim o da bir mucizedir yani. Ee, efendime söyleyeyim. Çünkü ufacık çocuğu bir e, Oğuz Aral gibi bir ustanın karşısına kim şey yapacak?
Tabii.
E, Günaydın gazetesinin Harika Hanım, adını hiç unutmuyorum. O zamanlar telefon santrallerine bakan memureler vardı. O ben kapıdan sordu, niye geldin? Çizgi çiziyorum gırgıra falan. Çaktırmadan çık dedi bana yukarı. Orada dedi pala bıyıklı bir adam var en üstte. Oğuz Aral o dedi. Herhalde sevdi beni üzerimde okul üniformasıyla falan görünce. Cırt diye çıktım. Ee, Oğuz Aral da gel bakalım buraya, kimsin sen, nesin? Anlattım. E, git mektebini oku, bunlarla olmaz dedi.
Hı hı.
Çizdiğinde hiçbir şeye benzemiyor diye azarladı beni. Kovaladı. Giderken bir dakika dedi. Bir e, tomar e, çizgi çizmem için kağıt verdi bana. Gazetelerden artan kağıtları eskiden e, şeyler, matbaalar, gazeteler şey yaparlar. Teksir kağıdı diye onları e, keserler şeyde, mücellithanede ve e, gazete çalışanları aynı zamanda onu not defteri olarak şey yapar. Onlardan verdi. Resim kağıdı verdi. Kurşun kalem şu kadar kalmıştı aça aça. Bana bir kurşun kalem verdi. Mürekkep verdi. Yani çizim için gerekli malzemeleri verdi. Sonra beni kovaladı.
Demek ki bir gelecek görmüş. Aslında görmüş orada.
Ama hadi git bakalım dedi. Ben onları alınca tabii e, boş durmadım. Kapıdan kovaladı, bacadan girdim. Bacadan kovaladı, pencereden girdim. Efendime söyleyeyim. Bir şekilde e, sonra yalvar yakar. Ben senin çırağın olayım. E, e, fırçanı yıkarım, efendime söyleyeyim. E, bardaklarını yıkarım, sana çay getiririm falan diye. E, birazcık da e, Kayserilik var serde. E, herhalde sevimli bir çocuk diye. Okul tatilinde ben Oğuz Aral'ın yanına çırak olarak girdim, öyle başladı.
Ay harika.